Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı gayet kolay, çok güzel çıtı pıtı bir örgü modelinin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle iplerimden bahsedeyim. İpim Kartopu Baby One anti-peeling özellikli 100 gram 250 metre uzunluğunda çok güzel bir bebe ipi arkadaşlar. Hemen renk kodunu da sizlerle paylaşayım. Renk kodu da şurası. Almak isteyen arkadaşlarım için. İpim orta kalınlıkta bir bebe ipi, şiş numaram ise 3,5 numara. Şimdi dilerseniz modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Modelim için şişime ilmeklerimi attım. Modelimin ilmek sayısı 4 ilmek katları artı 2 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi lastik uygulamayacağım arkadaşlar. Sizler dilediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra modelinizin arka yüzünden benimle beraber kurmaya başlayabilirsiniz. Şimdi ben bir sıra bütün ilmeklerimi düz öreceğim. Kenar ilmeğimden sonra kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelim iki sıradan oluşuyor. Modelime nohut modeli de deniliyor arkadaşlar. Bir takipçim Instagram'dan bana nohut modelini gösterebilir misiniz diye yazmıştı. Bu arada Instagram hesabımda Ayşegül Örgü Hobi. Oradan da takip edebilirsiniz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örerek alıyorum. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi modelimin arka yüzü birinci sıradayım. Tersten kuruluyor modelimiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonraki sıradaki ilmeğimi bir kere ördüm. Bir doladım. Aynı ilmeği bir kere daha örüyorum. Yani bir ilmekten 3 tane ilmek çıkartmış olduk. Şimdi sıradaki 3 tane ilmeğimi ipimi kendimden tarafa alıp üçünü birlikte ters olarak kesiyorum ve tek ilmeğe düşürdüm. Tekrar sıradaki düz ilmeğimden bir ördüm, bir doladım, bir kere daha ördüm.
Sıra sonuna kadar yapmış olduğumuz işlem bu şekilde. Şimdi sıradaki 3 ilmeğin 3'ünü birlikte ters olarak kestim. Tek ilmeğe düşürdüm. Sıradaki düz ilmeğimi bir ördüm, bir doladım, bir düz ördüm. Sıradaki 3 tane ilmeğimi ise ipimi öne alıp ters olarak kesiyorum. Modelimin ilk sıra arka yüzde yapılışı bu şekilde. 3 ilmeğimin 3'ünü birlikte ters olarak kesiyorum. Bir düz ilmeğimi bir ördüm, bir doladım, bir kere daha ördüm. Tekrar sırada 3 ilmeğim bir de kenar ilmeğim kaldı. Bu 3 ilmeğimin 3'ünü birlikte ters olarak kestim, tek ilmeğe düşürdüm. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Sıramı bu şekilde tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzü ikinci sıradayım. Burada kenar ilmeğimden sonra sırasına gelen bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bu dolamış olduğum ilmeklerimi, yani bir ilmekten 3 ilmek çıkartmıştık. Bunların hepsini ters örgü olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şöyle bir sıra modelimi kurmuş oldum aslında. Pardon, şurası ön yüzü. Şimdi bir sıra daha beraber kuralım, modelimiz ortaya çıksın. Şimdi örgümün tekrar arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi 3 tane düz ilmeğim var sırada. Bu 3 düz ilmeğimin 3'ünü birlikte ters olarak tek ilmeğe düşürüyorum. Yani üçünü birlikte kestim, bir ilmeğe düşürdüm. Sıradaki düz ilmeğimin içinden bir ördüm, bir doladım, bir kere daha ördüm. 3 tane ters ilmeğimin üçünü birlikte ters olarak kestim. Pardon, düz ilmeğimi ters olarak kesiyorum. Tek olan düz ilmeğimden ise bir ördüm, bir doladım, bir kere daha ördüm. Tekrar 3 düz ilmeğimin üçünü birlikte kesiyorum. Düz ilmeğimden ise bir ördüm, bir doladım, bir kere daha ördüm. 3 düz ilmeğimin üçünü birlikte ters olarak kestim. Bir düz ördüm, bir doladım, bir kere daha düz ördüm.
Bir düz ördüm, bir doladım. Bir ilmekten 3 tane ilmek çıkartmış oluyorum. Şimdi ikinci modellerimin ortaya çıkmaya başladı. Gördüğünüz gibi nohutlar oluştu. Şimdi bir kere daha, pardon, örgümün ön yüzündeyim. Örgümün ön yüzünde yapmış olduğumuz işlem hep aynı. Bütün ilmekleri ters örüyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmekleri ters örüyoruz. Aslında modelde kaydırma da yapmış oluyoruz arkadaşlar. Nohutlar üst üste gelmiyor. Çapraz halinde oluyorlar. Şimdi onu tekrar göstereyim. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi örerek aldım. Şunlar ilk sıra nohutlarım. Şimdi ikinci sıra nohutlarımızı da keselim. Model tam ortaya çıksın. Kenar ilmeğimden sonra. Şimdi tek ilmeğimin içinden 3 tane ilmek çıkartıyorum. Üçlü olan ilmeğimi ise 3 tane düz ilmeğimin ipimi öne alaraktan üçünü bir kesiyorum. Bir düz ördüm, bir doladım, bir kere daha düz ördüm. 3 düz ilmeğim ise üçünü birlikte örerek kestim. Modelim bu iki sıradan oluşuyor arkadaşlar. Yapımı gördüğünüz gibi gayet kolay, hızlı ilerleyen çıtı pıtı bir örgü modeli. Şöyle modelim gördüğünüz gibi ortaya çıktı. Nohutlar üst üste gelmiyor arkadaşlar. Çapraz şeklinde. Şöyle elimle göstereyim. Çok çıtı pıtı harika bir örgü modeli, yapımı da gayet kolay. Ben şimdi bir de kamera arkasında hazırlamış olduğum büyük parçayı sizlerle paylaşayım. Modelimin ilerleyen hali bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nohutlar şu şekilde çapraz halinde gidiyorlar. Ajurlu, çok harika bir model. Şimdi bu modelle neler örülebilir? Bu modelle çok güzel şal olur. Yetişkin yeleklerinizde kullanabilirsiniz. Atkı, bere, yazlık örgülerinizde kullanabilirsiniz. Hafif delikli bir model. Yakadan başlama bir bebek yeleğinin alt kısmına uygulanabilir. Çekip toparlanma yapmayan güzel bir model. O yüzden yakadan başlama bir bebek yeleğinin alt kısmında da gayet güzel duracaktır. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki örgü video çalışmamda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.